Fanatik Hamza Hoca'nın Sabri sevdası. Mustafa Denizli'nin gelişiyle kulübeye dönen ve Lines transferiyle ilk 11'e girme şansı azalan Sabri Sarıoğlu'na eski hocası Hamza Hamzaoğlu talip oldu. Galatasaray'dan adam almak istemiyorum diyen Hamza Hamzaoğlu Galatasaray'ın bırakması halinde tecrübeli oyuncuyu Bursaspor'a transfer edeceği mesajını yolladı.
Galatasaray bırakır mı Sabri'yi? Taraftar bıraktı onu biliyorum da. Bu Galatasaray yönetiminin
Şöyle bir takımı düşün. Hocayı düşün en önemlisi. Sonra da Sabri'yi bırakır mı Galatasaray? Onu söyle bana. Ben düşünüyorum bırakmaz diyorum.
bırakmaması lazım. Ama nedir buradaki kafa karışıklığı? Taraftar etkisiyle kararlar verdi Galatasaray. Galatasaray bugün Sabri kalitesin, Galatasaray'ın ortalaması Sabri kalitesinde değil şu anda.
Yalnız benim söylediğim takımı düşün ve hocayı düşün dedim sana.
Hocayı düşünüyorsun. Farkındayım onun. Bak Sabri'yi bırakamazsın şu anda. Umut için aynı kanaatte değilim. Çok beğendiğim bir oyuncu olmasına rağmen söylüyorum. Yani son hallerini beğenmiyorum tabii. Sonuçta performans değerlendirmesi yapmak gerekir.
Doğru.
Oyuncunun kalite değerlendirmesi değil.
Doğru.
Performans değerlendirmesi psikolojik olarak dağılmış duruyor Umut. Darmadağın yani. O başka bir tartışma. Çünkü Umut şunu düşünüyor olabilir. Ya ben yapamıyorum artık. Beni yollayın, çok baskı var üzerimde. Halledemiyorum ben bunu. Öyle duruyor çünkü.
Öyle mi duruyor?
Duruşu öyle. Ama tabii onun yerine de transfer. Ama Sabri konusu öyle değil. Sabri adam 6 ay oynamadı, çıktı. Takımın 3 hafta üst üste en iyilerinden biri olarak oynadı. İstatistiklerine bakıyorsun, orta istatistiklerine bakıyorsun. Hep orta yapamaz, orta yapamaz. Üzerine reklam çekildi ya memlekette. Kendisi oynadı. Bakıyorsun istatistiklere geçen sene hiç öyle değil. Ceza sahası içinde en fazla isabetli top atanlardan biriydi. Yani algısıyla kendisi birbirinden çok farklı. Ve hazır, çıkıyor oynuyor. Ha, senin istediğin, beklediğin oyuncu mu? Yani Fenerbahçe'de Gökhan ve Şener varken sende o standartta oyuncu var mı? Yok. O başka bir tartışma. Kendinle, kendi içine bakacaksın. Rakiple karşılaştırmayacaksın. O zaman Donk'u da alamazsın. Donk mu seni kurtaracak? Adam orta saha değil. Kendi içine bakacaksın. Sabri gitmez. Mantıklı değil yani. Mustafa Hoca da böyle düşünüyordur muhtemelen.
Ben gideceğini de zannetmiyorum zaten. Evet.